Halluks valgus yani ayak baş parmak şekil bozukluğu olan hastaların en çok merak ettiği ve en çok çekindikleri birkaç soruya cevap vermek istedim ben bugün. Bunların başında hastalarımızın en büyük korkusu bu rahatsızlık acaba tekrarlar mı? Ameliyat olsak da bu şikayet mutlaka tekrarlar gibi bir ön yargı var. Bu kısmen doğru. Eğer her hastaya aynı ameliyat şekli uygulanırsa eğer bu rahatsızlığın tekrarlama ihtimali var. O yüzden burada ameliyat öncesi planlama çok değerli ve çok önemli. Bu halluks valgus yani ayak baş parmak şekil bozukluğu ile alakalı tanımlanmış yüzün üzerinde ameliyat kombinasyonu var. Burada ameliyat öncesi çekilecek röntgenler, işte o röntgenlerin üzerinde yapılacak açı ölçümlerine göre her hastaya bizim tailor fit dediğimiz yani kendi özel rahatsızlığına uygun ameliyat planlaması yapmak gerekiyor. Eğer bu planlama yapılırsa rahatsızlığınızın tekrarlama ihtimali çok çok düşüktür. Bu birinci unsur. İkinci unsur, ameliyattan sonra hastaların sanki çok uzun süre ayaklarının alçıda kalacağı veyahut da üzerine basamayacakları, yürüyemeyecekleri gibi bir algı söz konusu. Bu da kesinlikle doğru bir algı değil. Vereceğimiz özel bir, özellikle kemik ameliyatı olan hastalarda yürüme ayakkabısıyla hastalar ameliyatın ertesi günü topuklarına veya ön ayaklarına basaraktan, orta ayaklarına basaraktan yürüyebiliyorlar. Ayak önüne basmaları için ise kemiğin kaynamasını bekliyoruz. Bu da yaklaşık 6 ila 8 hafta arası olmakta. Bunun dışında yumuşak doku ameliyatı yani kemiğine ellemediğimiz, sadece yumuşak doku dengesini düzelttiğimiz hastalarda ise çok daha kısa bir süre sonunda hastalar basıp normal hayatlarına dönebiliyorlar. Hastalarımızdan gene çok sık gelen sorulardan bir tanesi topuklu ayakkabı giyip giyemeyecekleri konusunda. Burada özellikle kemik ameliyatı yaptığımız hastalarda ayakta belli bir dereceye kadar ödem yaklaşık 3 ila 6 ay arası devam edecek. Bu sebeple ayaklarının ödemi tamamen geçtikten sonra ilk başlarda günde yarım saat 1 saat, sonra yavaş yavaş bu süreyi artıraraktan 6. aydan bazen 7. aydan sonra topuklu ayakkabı giymeye başlayabiliyor hastalarımız.